Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Sercan Güngör. Bu videomda sizlere ta Ukrayna'dan Türkiye'ye taze taze gelmiş bir marka olan Totem Hookah'ın Evo modelli nargile takımını inceliyor ve performans testine bakıyor olacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bu videoyu da beğenebilirseniz beni çok büyük bir şekilde desteklemiş oluyorsunuz. Abone ol butonunun yanında da katıl butonu göreceksiniz. Dilerseniz de oradan beni ücretli bir şekilde destekliyorsunuz. Ama abone olmanız ve videoyu beğenmeniz çok çok önemli. Bunu hatırlatarak kutu içeriğine başlayalım. Evet, Totem Evo modelimiz burada. Önümde şöyle siyah bir kutusu var. Üzerinde Totem Hookah ve Accessories yazıyor. Model Evo. Şurada altında da, kutunun altında ise black rengi, yani siyah rengi olduğunu görebiliyoruz. Şöyle hemen kutusunu açalım. Şuradan mıknatıslı bu arada kutusu. Şuradan tutturuluyor. Kutuyu açar açmaz bizi koruma pedi karşılıyor. Bu işte kargodayken üzerine bir şey düştüğünde hani ürünler zarar görmesin diye. Hemen bunu şöyle kenara koyalım ve takımımızın bütün parçalarını şöyle görmüş oluyoruz burada. Şöyle yanıma koyarak takımı kurmaya da başlayacağım açıkçası. Çok fazla çünkü kutu açılışı yapmayı sevmiyorum ben. Hemen şöyle gövdemizle başlayalım. Siyah rengini özellikle tercih ettim. Çünkü kombinleyeceğim harika bir lüle var bu siyah takıma. Göbeğimizi çıkaralım. Şuradan. Çok zaten montesi çok kolay bir takım. Şöyle. Şuraya direkt göbeğin altına geçen bir borusu var. Bunun ne olduğunu çok fazla çözemedim ama sanırım tahliyeyi daha iyi yapmak için kullanılan bir parça. Totem, tekrar tekrar söyleyeyim, Ukrayna'da üretilen bir marka. Ukrayna'da hangi markaları görüyorduk diye sorarsanız benim bildiğim, en çok bildiğim marka Karma Hookah'tı. Aynı zamanda Totem'i de görüyordum ama çok fazla böyle bakmıyordum Totem'e. Çünkü o zamanlar çok modeli yoktu. Şimdi yaklaşık 3-4 modeli bulunmakta Totem'in. Bunları da içim videosunda, yani içim partında sizlere teker teker söyleyeceğim. Bu siyah rengi, dediğim gibi bunun da farklı farklı renkleri var. Evo modelinin de farklı renkleri var. Hemen şöyle difüzörümüzü takalım. Difüzörümüz güzel. O-ring şeklinde yapılmış. Herhangi bir vidalama vesaire bir şey yok. Biraz zor takılıyor ama oturdu mu da gayet iyi oturuyor. Şöyle soft touch bir hortumumuz var. Şu şekilde. Onun dışında burada contamız, lüle giriş contamız ve göbek contamız bulunuyor.
Onun dışında da şöyle tepsisi var. Tepsisini de çıkarayım. Şöyle şekilli güzel bir tepsi. Hemen tepsimizi de şu şekilde monte edelim. Totem genel itibariyle çelik bir takım arkadaşlar, onu belirteyim. Şu kısmın malzemesi ne onu bilmiyorum. Şu siyah kısmı siz daha da yakından görüyor olacaksınız zaten. Geri kalan kısımların hepsi çelik malzemeden oluşmakta. Onu belirtelim. Evet, camımıza gelecek olursak şöyle siyah füme bir cam. Üçgen değil, üçgen cam tercih etmedim ben Evo'da. Bu tarz bir camın daha böyle görselinde güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle direkt oturuyor zaten. Şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Siz zaten daha yakından da göreceksiniz. Takımı şöyle koyayım ben yanıma. Tabii ki de marpucu da, soft touch hortumu da ve marpuç girişi de burada. Onu da takalım hemen yanımızda. Evet. Marpucumuzu da taktık. Şöyle takımı biraz daha yükseltelim ki siz de daha rahat görün. Şöyle Evo modeli Totem Hookah Evo bu şekilde karşımızda. Güzel bir takım. Yani Ukrayna üretiminden beklediğimden daha da kaliteli bir takım. Hemen bir nargile yapalım. Sürpriz bir lüle kombinasyonum var siyahla beyaza. Onu sizlere göstereyim. Bir performansına bakalım, difüzörüne bakalım. Biraz kalitesinden bahsedelim. Ve Ukrayna nargile piyasasından da biraz böyle bahsedebildiğimiz kadar bahsedelim. Hemen nargilemi yapıp lülemi hazırlayıp sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, ben nargilemi hazırladım. Yanımda Totem Hookah Evo'yu görüyorsunuz. Üzerinde de Solaris Charon modeli var. Şu soruyu sormanız gerektiğini düşünüyorum. Sercan, evet Solaris'i gösteriyorsun bize, Evo'yu anlatıyorsun ama biz bu ürünlere nereden ulaşacağız? Instagram'da alfashop.tr adresini açıklama kısmına da yorum kısmına da bıraktım. O Instagram adresinden Totem'in 3 modelini ve Solaris'in bütün renklerini ulaşabilirsiniz, satın alabilirsiniz. alfashop.tr Instagram adresine de ilgileri ve destekleri için teşekkür ediyorum. Dilerseniz yavaş yavaş takımı sizlere anlatmaya başlayayım. Ondan öncesinde de dediğim gibi üzerinde Solaris Charon görüyorsunuz. Güzel bir kombinasyon yapacağım demiştim. Siyah Evo'nun siyah modelini, siyah rengini o yüzden tercih ettim. Elimde Charon olduğu için. Çok güzel bir uyum oldu bence. Yani o böyle değişik bir hava yakaladığımı düşünüyorum setup'ta. Size de görsel bir zevk sunduğumu düşünüyorum. Beğendiyseniz Yorumlara belirtin, bu setup olmuş mu? Farklı renkler olabilir mi? Çünkü Totem'in daha farklı renkleri var. Bunları sizlere anlatacağım. Evet, hemen difüzörden başlamak istiyorum. Difüzörümüz güzel, o-ring sistemiyle yapılmış bir difüzör. Herhangi bir vidalama sistemi yok. Direkt ıslatıp borunun içinden taktığınızda, güçlü biraz ittirdiğinizde oturuyor. Güzel çalışan, özellikle sessiz çalışan bir difüzöre sahip. Çekim konusunda da beni kullandığım süre boyunca yormadı. Herhangi bir şekilde bir yorulma hissetmedim. Güzel, aktif çalışan güzel bir difüzör tasarladıklarını söyleyebilirim. Siz de zaten şu an duyuyor olacaksınız. Yani normal takımlara göre, benim kullandığım takımlara göre biraz daha sessiz bir difüzöre sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki çekim konusunda lülenizin önemi var. Bundan da bahsetmiş olayım. Difüzörden bahsettik. Difüzör benim bir takımda en çok dikkat ettiğim şey. Totem Hookah Evo güzel bir difüzör tasarlamış o-ring sistemiyle ve aktif bir şekilde çalışan sessiz güzel bir difüzör yapmış. Onun dışında tahliyesine biraz bakalım. Şöyle bir nargileyi çekeyim. Evet, bu şekilde böyle göbeğin yanlarına doğru, takımın yanlarına doğru aktarılan bir tahliye sistemi var. Bunu zaten detaylı bir şekilde siz video içinde görüyor olacaksınız. Tahliye sistemini de beğendim. Şu şekilde eleştireceğim bir nokta var Evo'da. Tahliyesi biraz zor. Yani biraz yarı güçlü bir şekilde üflemeniz gerekiyor. Şöyle nefesi normal bir şekilde verdiğinizde biraz daha güçlü üflemeliyim içeri doğru hissiyatını size veriyor. Bunu ben beğenmedim. Daha rahat olmasını tercih ederdim. Ama tabii ki bu markanın kendi tercihi. Şu göbek kısmında çok ince bir açıklık var. Onun sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Yani güçlü üfleme şeyinin bu sebepten olduğunu, göbek tasarımından olduğunu düşünüyorum. Sanırım Totem de bu konuda bana hak verecektir. Onun dışında takım bildiğiniz gibi size zaten ilk partta söyledim. Marpucundan şu çelik gördüğünüz kısımlara, tepsisine kadar çelik malzemeden yapılmış durumda. Şu siyah beyaz kısımların ne malzeme olduğunu bilmiyorum. Yani araştırdığımda da çok bir şey bulamadım açıkçası. Eğer sizlerden araştıran veya bilen varsa bu malzemenin ne olduğunu lütfen yorum kısmında belirtin.
Artık modern takımların olmazsa olmazından Closed Chamber'da Totem Hookah Evo modelinde bulunuyor. Hemen sizlere göstereyim Closed Chamber'da. Bir nefes üflediğinizde, hatta bir nefesten daha az bir süre üflediğinizde şişede hiçbir dumanın kalmadığını görüyor olacaksınız. Totem Hookah Evo'da beni en çok etkileyen şey görünüşü arkadaşlar. Yani bu şekilde bir şişe kullandığınızda bunun farklı renkleri de var ama siyah beyaz rengi gerçekten çok uyumlu oldu. Şu kısmın çelik kullanılması, şuraya iki kesik atmaları ve bu malzemeye böyle desenlerin verilmesi, bunun ayrıca olarak göbeğe de yansıtılması, farklı bir desen olması. Şurada Evo yazıyor. Öbür tarafında Totem Hookah yazıyor. Bunu herhalde lazerle işlemişler. Benim çok çok hoşuma gitti. Güzel bir görüntüsü olduğu için Evo modelini çekmeyi tercih ettim. Evo modelinde 4 adet renk mevcut. Bunlar siyah beyaz, kahverengi beyaz, mavi beyaz ve yeşil beyaz olmak üzere. Beyaz alt tonunda üzerlerine farklı renkler işleyerek böyle güzel renkli güzel bir takım yapmışlar. Bunları da lülenizle kombinleyebilirsiniz. Farklı renklerde lüleleriniz varsa takımınızı ona göre seçebilirsiniz. Totem Hookah'tan biraz daha bahsetmem gerekirse şu anda 3 tane modelleri mevcut benim bildiğim. Bunlardan birincisi Idol klasik olarak geliyor. Elixir biraz daha üst segment bir takım olarak geliyor. Ve Evo da tam orta ideal bir takım olarak geliyor. Evo'nun fiyatı alfashop.tr Instagram adresinde 1650 TL olarak belirlenmiş. Idol'ün fiyatı ise 1600 TL olarak belirlenmiş. Ve Totem Elixir'ın fiyatı ise 1900 lira olarak belirlenmiş. Aynı zamanda Idol ve Elixir'da da farklı renkler var. Bunları da yapabilirsem videonun içerisine koymaya çalışacağım farklı renklerini. Siz de lütfen yorumlarda belirtin. Takımları beğendiniz mi? Yoksa size uyuyor mu, uymuyor mu? Fiyatları nasıl? Bunları lütfen yorum kısmında bekliyorum. Genel olarak konuşacak olursam Evo hakkında beğendiğim bir takım oldu. Yani Ukrayna Rusya'ya göre üretimde daha geride olan bir ülke. Tabii ki nargile içicisi olarak orada da çok fazla nargile içicisi var. Nargileye çok önem gösteriliyor. Ama üretimde Rusya'dan biraz daha geri kalmış durumda. İlk partta da söylediğim gibi Ukrayna'dan Karma Hookah'ı ben biliyordum.
En çok duyulmuş olan ve satışı yüksek olan Karma Hookah'tı. Ama Totem'in de bu Evo sanırım yeni modeli. Bu yeni Evo modeliyle de yüksek bir çıkış yapmış bulunuyor. Açıkçası gayet beğendim. Özellikle siyah beyaz rengini. Kaliteli, görsel olarak da tercih edebileceğiniz, içimde sizi yormayan ve üzmeyen bir takım. Kutusunda zaten arkada görüyorsunuz. Kutusu bütün parçaların yeri olan, yerlerine oturtabileceğiniz ve her yere götürebileceğiniz bir şekilde mevcut olarak bulunuyor Totem Hookah Evo'da. Ukrayna'yı ve Alfa Shop TR Instagram sayfasını tebrik ederek bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Solaris'in bütün renklerini ve Totem Hookah'ın 3 modelini de o Instagram sayfasında buluyor olacaksınız. Daha detaylı bilgi isterseniz açıklama kısmında alfashop.tr Instagram sayfasını görebilirsiniz. Benim de sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında bulunuyor olacak. Bana da o sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz diyorum. Lütfen yorumlarda beğenip beğenmediğiniz noktaları yazın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalıma da abone olursanız beni çok büyük bir şekilde desteklemiş oluyorsunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.